Oriental Poison.
Merhaba hocam, bu Minecraft'ta Modlu Survival'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada yeşil şeyler çıktı daha demin, ne oldu bilmiyorum. Neyse boş verin.
Ne çıktı lan?
Geçti. Yanımda kim var Yaman?
Aa şey.
Ha?
Yanımda kim var? Yaman ne lan?
O Yaman. <laughs> Arkadaşlar devam için like.
Lan game moddayım ben.
Geç kanka. <gasps> Arkadaşlar game mode'dan hemen item alıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Aa tamam.
Arkadaşlar bu videonun gelmemesi sebebi like'ların az olması, lütfen bu video beğeni yağmuruna tutun. Çünkü like'lar da hem azaldı hem bize de destek olmuş olursunuz hem de e, videoyu beğenmiş olursunuz. Zaten beğenmiş olursunuz. <laughs> E, ayrıca bir dahaki bölüm ne yapalım onu da yazarsanız çok seviniriz.
<laughs>
Merhaba.
Ulan mükemmel mantık ya. Videoyu beğenin çünkü videoyu beğenmiş olursunuz.
Hadi devam. <laughs> Bu benim artık atasözüm. Tövbe tövbe. Şimdi ne alalım, nereye gidelim, ne yapalım? Evi, evi büyütelim bence.
Ev büyütüp ne yapacağız lan? Üstünü kapatalım.
Yok işte büyütelim ma bence. Ama sen kulele ya, bana ne, ev bizim ya.
Ya hayır. Ya hayır, büyütmeyeceğiz.
Ev bizim, mahalle kira. Neydi lan?
Şey yapalım oğlum bak. Şunları ee, yapalım.
Anladım.
<laughs> Anladın mı?
Anladım. Onda bence de en mantıklısı o olması lazım.
<laughs> Bak. Değil mi?
Yani.
Aynen. Şu süper kahramanlardan ne?
Bu arada ben good şey yaptım. Gel good night yaptım. Good night. Time set night yaptım. Yat da stand point stand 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 koyuyorum.
Tamam tamam anladım anladım.
Stand koç amına koyayım. Tövbe. Küfür ettim lan.
Hii, aa küfür ettin, yanacaksın.
Oğlum o değil, benim müdür izliyor videomu. Hocam vallahi yanlışlıkla küfür ettim.
<laughs>
Yemin ediyorum bilerek etmedim. Yani beni biliyorsunuz.
Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum yok böyle bir şey.
Kanka vallahi ciddiyim bak. Şu an hatta bu videoyu izleyip bu dediklerimize gülüyorlar, biliyor musun?
<laughs>
Yani ama kalk lan bilgisayar başına. Heh, şu an geldim Furkancığım.
Ders yap lan diye.
An öldürüyor beni şu küçük bücür. Aa, yıldız çıktı adamdan.
Bak süper kahramanlardan böyle yapacaklarımızı şey yapalım. Bir yere ayıralım.
Herkes diyor ki kanka Hulk daha güçlü diyorlar.
Ya Hulk güçlü tabii canım. O Iron Man falan onlar da güçlü. Onlar işte ayıralım bir yere.
Vurma baba vurma.
Sonra diğerlerini satalım. Ben ayırmaya başlıyorum.
Abi stan, stan koç. Ben niye bu bölüm konuşamıyorum ya?
Senin üzerinde hiç şey yok değil mi?
Ne?
Şey.
Var var ondan. <laughs> Bu bölüm şey oldu.
Var mı? Ha tamam.
Ben ama bence şu şey bize en önemlisi.
Aha Hulk. Hulk'umuz yapacağız Hulk'u tamam.
Yemin et kanka Hulk ben olacağım. Hulk bendim çünkü.
Tam Iron Man'i yapacağız. Hulk iki tane kafası var.
Sen kimdin lan? Sen yeşil bir şeydin. Sen kimdin?
Green Arrow muydu? Dur bakarız bakarız onu hallederiz. Iron Man'in kafası da var tamam.
Hop. Bir dakika. Heh.
Green Arrow'u da yaparız. Yo Green Arrow yaparız yaparız tamam.
Şuradan bir crafting table yapacağım vallahi, hiç uğraşmayacağım.
Green Arrow şunu da koy. Tamam. Aha Green Arrow'un oku da var.
Ne diyorsun? Ben anlamıyor seni.
Şey, aa biz bu bölüm katalog yapacaktık.
O neydi lan?
Evet evet katalog yapılı yapacaktık. Dur şimdi.
Sen yap, ben de eve ağaç getiriyorum.
Tamam. Dur hemen katalog yapımına bakayım. Kata.
Katalog. Bu arada beyler e, eklem bayanlar, bayanlar bir de e, eklememizi istediğiniz düşenler.
Cata. Beyler bayanlar merdivenden. Allah. Game mode'dan verdi lan.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın altta yazmıyor zannetti bakın.
<laughs>
Altta yazmıyor zannetti.
Ulan sağdaki menüye tıkladım, yapımını göster diye verdi. Daha R'ye basınca gösteriyormuş. Şimdi bizim zümrüt ve kitaba ihtiyacımız var.
Yalan atma, sen game mode'dan aldın. Yapma, ona koydun değil mi geri?
Koydum koydum. Şey zümrüt ve kitap.
Yalan atma.
Oğlum he koymadım, yine yapımını arıyorum.
Kanka zümrüt chest'te vardı herhalde la.
Yok.
Çünkü şey e, o zaman köylüden al, köylüden köylüden.
Yok, çıkar öyle bir aklından. Yok öyle bir şey, çıkar onun aklından.
Tamam çıkardım.
Tamam.
Tamam.
Şimdi geri sok.
Soktum.
O değil, ben niye oltayla dalıyorum lan? Kendimi şey Hunger Games oynuyormuş gibi hissettim, Survival Games.
Hissedebilirsin yani. Oğlum bu şu an benim her yerim tutuldu Furkan. Dün gece neydi öyle ya?
Neydi lan?
Maç şaka şaka. O değil, yetmiş bin lira yatıran adama acıdım lan.
Oğlum ben de acıdım la. Adama ay geçirdiler böyle adama.
Oğlum o adama, sen o videoyu izledin mi? Ay Facebook'uma çıkmış beyler, özür dilerim.
Hangisini?
Çok kibar bir bildirim sesi gelmiş olabilir. Yani o, o bildirim sesine
He, şey el sana geldi. El sana geldi.
<laughs> kanka o, o mesaj geliyor ya. Ay, ay, diyorum ki ay, resmen şöyle diyesim var. Ayol o mesaj ne be diyesim var ama. Böyle
Niye lan? <laughs> Hiç öyle bir şey diyesim olmadı.
kanka ya, ağır bir mesaj sesi değil. Öyle kibar top toplara gelen mesaj bildirim sesi gibi.
Kaç tane toplara gibi gelen bildirim sesi duydun lan?
Vallahi hep yanımda olduğun için duyuyorum.
<laughs>
Oo bitch get up.
Oo bitch.
Dur F beş yapamıyorum oradan, tag life beyler, siz eklersiniz.
<laughs>
<laughs>
Ah! Ölüyorum.
Yemin et.
Ölmedim.
Kanka yeter bence bu kadar. on beş tane stick. Ha? O, şey iki stack topladım, yeter mi?
Yeter. Yeter yeter. Şey yapalım, kuleye girelim.
Ne iki stack lan, şaka yaptım. Şaka yaptım. Oo Furkan, şans blok şeylerini tekrar gördüm ben.
Neyi gördün oğlum?
Bunlar niye bir daha çıkmıyor? Bunları niye çiftleştirseydik lan keşke.
O ne lan? Öyle bir şey olsa lan düşünsene.
Olur oğlum, bunları üst üst. Damar damar üstüne gelirse ne olur?
Ah! Ne oluyor?
Furkan damar damar üstüne gelirse ne olur?
Ee, damar damar üstüne gelmiş olur.
Hayır. Yeni bir damar ortaya oluşur.
O niye lan?
Çünkü damar damar üstüne geliyor.
<laughs>
Ya ne kadar komik ya. Ne kadar komik ya.
Yarım saat sonra jeton düştü benim.
Kanka sen şunu biliyor musun? Ne kadar komik ya.
Ha, bilmiyorum.
Ya nasıl? Ya senden Furkan Yaman olmaz ya.
<laughs>
Senden Furkan Yaman olmaz biliyor musun? Artık ben on beş dakikaya geçmeyecek söz. Söz demiyorum.
Bitir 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 hemen.
Söz söz dedim lan, <laughs> söz dedim. Beni günah mı sokacaksın Yaman?
Aa, var ya görürsün, uzattıracağım videoyu.
Ya ben yanlış blok toplamışım ya.
O değil, kaç dakika oldu ki şimdiden?
Kanka şu an beş dakika oldu da bizim videolar çok hızlı geçiyor ya. Kanka ben yanlış blok aldım, artık fark etmez ne blokla yaparsak yapak.
Tamam tamam olur. Şey ben kuleyi temizliyorum bir tane şu an.
Ne yapıyorsun? Game mode'dan alıyorsun değil mi?
Kule. Kule kule.
Kale, kule. Ya dur ya, sırtımda şey var.
Kale kule.
Sıcak su.
Tövbe tövbe, adamın sırtında şey var beyler, dikkat edin. Lan! Oğlum kılıcı şeye attım lan, zombinin üzerine attım, bana kılıçla dalıyor.
Kanka sırtımda sıcak su torbası vardı, biliyor musun onu?
He biliyorum.
Ne yapayım? Na, na biliyorsan ne yapayım?
Lan oğlum ya zombinin...
Ya biliyorsan ne yapayım onu söylesen bana.
Sus ve bilmeme de. Lan!
<laughs> Terbiye. Oğlum sen çok terbiyesizsin Furkan ya. Çok.
Yemin ederim küfür edeceğim ama.
Niye attın oğlum sen kılıcını ona?
Oğlum kılıcımı attım, kılıçla beni ma- şımar manyağı ediyor.
<laughs> Yemin et.
Vallahi <laughs> kılıcımı ona attım yanlışlıkla.
Niye atıyorsun ben bana sordun mu sen? Ayıp lan. Oğlum o, o...
Lan şimdi de onu öldürdüm, ondan düştü başkasına gitti.
<laughs> Harbi mi?
Ya küfür edeceğim.
Yemin et.
Vallahi.
Küfür etme, yemin et.
<laughs>
<laughs> Bu neydi şimdi lan?
Geri zekalı beni.
<laughs> Arkadaşlar laf atıyor. Furkan Yaman heyde.
Furkan Yaman neydi? Ah.
Oh.
Pepe.
<laughs> Beyler aynı şeye benziyor mu lan? Pepe'nin dedesinin şeyine benziyor.
<laughs> Dedenin şeysine, dedenin şeysine benzemiyor oğlum.
Pepe. Ama ben de yapıyor biliyorum artık. Pepe. Ama sen daha iyi.
Allah kahretsin, kapat.
<laughs> Aaa sıçıyor. <laughs> İfşalarımız ama.
<laughs>
Pepe. Aa bunu ben yaptım.
Pepe.
<laughs>
Pepe koş.
Pepe koş alan sikiyorlar. <laughs> Tövbe tövbe. Ay.
<laughs> Ay.
Oh yes man, Furkan yeah man.
Ah. Ah ah. Ah.
<laughs> Sus sus.
<laughs> Ölüyorum ya.
Wow. <laughs> Tamam.
Tamam peki. Uykulu uykulu bana neler dedirtiyorsun Emrecan.
Abi çok sinir oldum ya. Uykulu mu lan, saat onu beş geçe ata olmadı.
Ben de.
Saat dokuz.
Saat onu şey oğlum.
Oğlum saat kaç lan? sekiz kırk dokuz benim bilgisayarda.
Saat bakıyorum. Ah dur.
Furkan bu.
on on saat ona geliyor. dokuz kırk dokuz yani.
Ya oğlum sokacağım, ne biçim saat yaptılar ya.
Bu ne biçim saat?
Bu ne biçimdir yo ne? <gasps> Furkan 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 Furkan. Aa. Niye koymuyor lan? Niye koymuyor lan?
Oğlum bizim yemeğe ihtiyacımız var ya.
Gel bende var.
Yemin et ben yarım saattir burada çiğ çiğ şeyleri yiyorum ya.
Oğlum o zaman <laughs> yemin et.
Vallahi.
Ne yapayım? Ben sana bende var dedim yani, sana vereceğim diye bir şey demedim.
Ağzını kırdım onun.
Ağzını kırdım. Furkan ben bende var dedim de.
Allah girdi. Ha güzel.
Ne girdi?
Ah!
<laughs> Bende var dedim yani, sana vereceğimi söylemedim ki.
Doğru, mantıklıydı bayağı.
Yani.
Olan görünmez zombiler
Görünmez zombileri nasıl görüyorsun Furkan? Oo witch get up.
kırbaçlıyorlar beni oğlum.
Oo bu da güzel bir tag life. Her şey tag life. Tag life için can atarız. Emre can atıyorlarmış şimdi.
Oh beach. Regard the way.
Regat
Ananın.
ağzına.
Vurmam.
<laughs> Kibar çocuk. Furkan eve gel bak, sana sürprizim var. Şu ateşli bir sürpriz.
Sürprizleri severim. Sürprizleri <laughs> severim.
Furkan neredesin?
Oğlum şey oklarla okları sokuyoruz birbirimize. <laughs> O iskeletlerle.
Furkan bir gel.
Oğlum gelemem şu an. La game mode açtı.
Acil acil.
Hippies, hacker.
Kanka açtım mı? Neden açtım? Ha?
Sorsana bir kere. <laughs>
Gel bir. Sen bir eve gel.
Oğlum gelemem katta.
Evimiz yanıyor Furkan. Yemin ediyorum evimiz yanıyor. Furkan.
Oğlum vallahi gelemem. Kulenin son katlarındayım oğlum.
Vallahi evimiz yanıyor.
Yansın yansın.
Ana kapanıyor lan bu.
Yanacağı varsa yanar.
Ha bir gel, Allah çarpsın gel.
Çarpsın. <laughs>
<laughs> Kanka bak ateşli sürpriz. Nasıl?
Şerefsiz.
<laughs> Kanka sen neredeydin? <laughs> Bak.
<laughs> Oğlum gitti gül gibi kule lan.
Onu boş ver oğlum, ateşli sürprizin nasıl? Bak arkana bak.
Bende lag var şu an oğlum. Aa güzel.
Yerde yerde ateş yanıyor. Nasıl ateş sürprizin?
Oh yeah.
<laughs> Bu benim Bela bu arada Game Mode'a geçmemin sebebim buydu, bu iğrenç espri yüzünden de.
Yes.
Furkan sen neredeydin lan? Oğlum içim yandı şu an.
Oğlum ben kuledeydim ya. Kuleyi temizliyordum ya.
Yemin et. Çok.
Hey gidi kuleler.
Ama ben sana sürpriz yapmak istedim.
Hey.
Kötü bir şey yapmadım.
<laughs>
<laughs> Hadi gel oğlum şu evi düzenleyek artık.
Ev düzenleyek. Dur chest yapacağım.
Ukala la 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 la. Şunu mesafe.
La la la.
Şöyle yapalım. Merhaba.
Tok tok.
Mutlak olmayan kadar da mutlak olan şeyler de vardır.
John Cena.
<laughs> Düşünsene öyle diyormuşum. Ama ne dislike atarlar lan.
Ana ne dislike.
Ben bile atarım biliyor musun?
Ben de atarım.
<laughs> Furkan sana neden yahman diyorlar? O yeah man.
Sen yüzünden ibne.
Yalan atma ya.
<laughs>
Vela herkes Furkan'a Furkan yehman desin ya. En iyi soyad yani. Yaman.
Oha. Şu an fark ettim lan, bu niye bu kadar büyük oldu bu ev?
Senin ya... <laughs> Oha.
<laughs> Oğlum sen niye üst katı? He?
Bu bak kanka bu evim bak.
Niye yapıyorsun oğlum böyle şey?
<laughs> Sabah kalkınca böyle oluyor evimiz. Anladın mı inceyi?
<laughs> Oğlum ya anladım.
Anladın mı? Ne kadar proje bir espriler yapıyorum ya.
<laughs> Ulan ya. <laughs> Lan ne bileyim.
Hadi gel artık dikelim, al şunları.
Ne yapıyorsun ya?
Senin kafanı. Şu an bence e, on üç on üç kalbim var. Yok, e, yedi kalbim var.
Hadi sen yumrukla ben baltayla.
altı kalbim var. Kanka gel hadi gel, şuraları yapacağız.
Neler yapacağız? Neler yapacağız?
Yukarı.
Ne yapacağız lan yukarıyı?
Çatı çatı.
Ha tamam sen yap onu.
Yapamam.
Yaparsın.
Yapamam.
İnanıyorum başarabilirsin.
Aa.
Geri zekalı.
Ya abi blok bitti. Vallahi blok bitti. Git blok kes.
Yemin et.
Vallahi. Ya yine düştüm Furkan.
Allah belanı versin. <laughs> Komik değildi.
Öleceğim zaten.
Al al şunları al.
Yarım kalbim var. Bak game mode'dan aldı bak. Al onları al, game mode'dan al. <laughs> Bak bak hemen diyor al şunları al diyor, sanki harçlık veriyor ya babalar o.
<laughs> Al al şunları al al.
Ya yine düştüm. Kanka ben düşüp duruyorum.
Oğlum niye düşüyor peki, özürlü müsün?
Kanka seni görünce böyle elim ayağım titriyor. <laughs>
Ha tabii canım, o söyle, herkesin titrer. Ya bir dakika şu odunları bir koyayım.
Yani
<laughs>
<laughs> kaç tane bağladım bak şimdi söverler bize.
Ya bir altmış dört kalmışım.
O zaman azmış ver ya bence onları. Oğlum blok kalmadı, git yap ya.
İyi alalım.
Kanka gel uyuyalım, sen burada. Seni burada bulmuşken seninle uyumak güzel gider ha.
Yaptım.
Ya ağlıyor kankacım, altta yazıyor. Oy seni giydi komik.
Oğlum ben şey yapmam lazım. Kataloğu alalım mı game mode'dan ya?
Yok yok ama soralım da bir dahaki bölüm alalım mı?
Tamam.
Kanka bu bölüm evi büyütecek işte, sen bir git blok kes, çatıyı yapacağız.
Koşamıyorum ki. Yemek yemek atar mısın please help me oh yeah man.
Ya Allah kahretsin, sana kill çekecektim.
Aa. <laughs> Ben de diyorum yumruk attım öldü dedim, ne oluyor?
Kanka şey yap işte, sen kill çek, canın full oluyor. Hadi. Bak.
Of mantık gel.
Tabii ki.
Oy man.
Hadi git bana da bana da balta yap da hemen biraz blok alalım.
Lag var şu an.
Şey, öldüğün için seninle birazcık olur. Yoksa benim gibi sıfır altmış uploadlu bir yakışıklı da olamaz bak.
Sıfır altmış lagım var. Doya doya bitmez tadı.
Tadım var. Kendime lagır arıyorum.
<laughs>
Aradığımı fidyeyecek. Aa güzel lol şarkısı olur ha bundan. Furkan balta yapacağım mı?
Ben yok.
Bak koyuyor bir de ya.
Yokum ben. Ben aslında yokum.
Kanka balta kırıldı.
Lan ne oluyor?
Balta kırıldı. Kır bu üçünü, üçünü sen kır. Elim ayağım kırıldı. İşte. Ben sana yaparım sen.
Oğlum ne oluyor lan? Çok pis lag var ya.
Tamam sen baltaları ben sana yapıyorum kazma. Tamam mı sen?
Oğlum çok pis lag var şu an.
Tamam ben sana onları yapıyorum.
Lan yemeğimi ver lan.